Evet. 16. dersimizde tekrardan karşınızdayız. Bir önceki dersimizde kalıtımı gerçekleştirdik. Şimdi de isterseniz şöyle bir sınıf oluşturayım tekrardan. New C# sınıfı oluşturuyorum. Buna da diyorum ki ders 16 ne diyelim? Metot gölgeleme dersini yapalım arkadaşlar. Bu şekilde önceki çalışmaları dilerseniz kapatalım. Program C'si açık kalsın. Şuradaki öğretmen sınıfını belki kullanabiliriz, belli etmez. Bakalım. Şimdi arkadaşlar bir sınıftan başka bir sınıf türedildiğinde özel bir durum ortaya çıkıyor. Üst sınıfta bulunan bir metot alt sınıfta tanımlanmışsa derleyici uyarı veriyor. Çünkü üst sınıfın tüm özelliklerine erişiyorsak metotlara da erişmemiz gerekiyor. Bu durumda üst sınıfta yer alan metot gölgelenerek erişilemez duruma geliyor. Ne demek istiyoruz mesela? Hemen değinelim. Biraz önceki örneği hızlı olsun diye mesela okul personelini tekrardan getirip şuraya alıyorum. Şu ders 16 içerisinde bu sınıfın altını alıyorum arkadaşlar. Okul personelimiz neden böyle şey geldi? Bu namespace'te okul personeli 2 yapalım. Çok uzatmayalım. Şöyle öncekinde burada geldim. Aynı zamanda okul personeli içerisinde bir tane adı soyaddan sonra bir de bir tane metot tanımlıyorum arkadaşlar. Public void geriye değer döndürme ad soyad yazdır isminde bir metodumuz olsun dedik. Ve bu metodun özelliği arkadaşlar ekrana gelen personelin, okul personelinin adını ve soyadını yazdırmak olsun. Bakın dikkat ederseniz. Ve şöyle mesaj olarak benim adım, soyadım desin ve iki nokta deyip bu şekilde artı ad bilgisine yine artı bir tane boşluk bırakarak artı soyad bilgisini ekrana yazan bir metot tanımladık arkadaşlar. Böyle bir metodumuz söz konusu olsun. Daha sonrasında ben yine önceki dersteki öğretmen sınıfını alıyorum. Hatta yine aynı şekilde öğretmen sınıfını da geliyorum. Burada öğretmen 2 yaparım. Tabii hata verilme ihtimali yüksek olabilir. Şu okul personel altına geliyorum. Şurada öğretmen 2 okul personeli 2 sınıfından miras alsın diyorum arkadaşlar. Ve bunun da branş bilgisi yine olacak ve aynı zamanda aynı metodu burada bakın bunun içinde yazıyorum. Public void ad soyad yazdır. Hatta hiç uzatmayalım. Şu metodu alıyorum. Ctrl C. Şuradaki metodun aynısını buraya yazıyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta nedir? Şimdi ben burada Ctrl S diyorum. Arkadaşlar, bununla kalıtımla işim yok. Program.cs'ye birazdan geleceğiz. Burada kod parçasını açayım tekrardan. Kod parçasında öğretmen sınıfındaki ad, öğretmen 2 sınıfındaki ad soyad yazdır metodu üst sınıftaki aynı isimli ad soyad yazdır metodunu gölgeler. Hem üst sınıfta hem de türetilmiş sınıfta aynı isimli metot bulunduğu için derleyici alt sınıftaki metodun new operatörüyle tanımlanması gerektiğine belirten bir uyarı, hata değil uyarı verir arkadaşlar. Yani ne yapmamız gerekiyor? Biz öğretmen sınıfında eğer bu metodu kullanmak istiyorsak sadece bilmemiz gereken şu: new anahtar kelimesi kullanarak diyoruz ki bu isimde bir sınıf benim okul personeli üst sınıfında var. Ben aynı metodu burada kullanmak istiyorum. O zaman new diyerek alt sınıfta bunu kullanarak daha da farklı bir şekilde. Bu durumda derleyici hata vermiyor. Nesne tabanlı prensiplerine çok uygun değil. Bunun yerine new yerine biz aslında bir sonraki derste göreceğimiz sanal metotları kullanacağız arkadaşlar. Yine de bu metot gölgelemeyi görmüş olalım diyelim arkadaşlar. Ctrl S diyorum. Burada kaydettiğimizi düşünerekten .NET Run diyerek arkadaşlar projemi çalıştırıyorum ve yine bakın tabi burada ben program.cs'de neyi çalıştırdık? Burayı çalıştırdık. Şunu alıyorum. Şöyle Ctrl Ö diyoruz. Burada tabii ki neyi görmek isteyelim? Diyelim ki geldim. Ben böyle bir düzen oluşturuyorum. Belki bu kodu ileride sizlerle paylaşırız diye arkadaşlar. Yoksa yazar yazar geçeriz. Ders 16. Mesela burada ne yapabilirsiniz? Diyelim ki öğretmen 2 sınıfından, bakın öğretmen 2 sınıfından öğretmen 2 isminde bir tane nesne oluşturursunuz. Nesne içerisindeki değerleri mesela burada yine vermiştik. Aynı şekilde yine nesnemizi yukarıdaki gibi isimlendirebiliriz. Şöyle Ctrl C diyelim. Buraya getirelim. Şunları Ctrl öyle eski haline getirelim arkadaşlar. Şurada yine öğretmen 2 elemanımızın şeysi var, bilgileri var. Daha sonrasında ben buraya gelip de şu sınıf içerisinde öğretmen 2 nesnesinin ad soyad yazdır metodunu çalıştırmak isteyebilirim arkadaşlar. Ad soyad metodunu çalıştır diyebilirim. Bu durumda projemi çalıştırırsam Bakın benim adım soyadım Ayhan Akkaya olarak yazmış oldu. Dikkat ederseniz üst sınıftaki bir özelliği alt sınıfta kullanarak metot gölgeleme işlemi gerçekleştirmiş olduk. Bu sınıfta da en azından bu yapıyı görmeye çalıştık. Buna dikkat edelim. Mantığı anlamaya çalışalım. Buradaki değerlendirmelere bakalım. En azından metot gölgeleme adı altında ikinci bir kalıtım örnekleme oldu. Hemen hemen aynı örnek olsa bile sizin için bir tekrar mahiyetinde olurdu. Diyelim, daha da uzatmayalım. Bir sonraki derste sanal metotlarla bunun alternatif yöntemlerini görmeye çalışalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere.